E, acile, e, çocuk koruma merkezlerine ya da hastanemize getirilen vakalarda e, gelişimsel dönemiyle uygun olmayan yaralanmalar görürüz. Örneğin bir yaşın altındaki çocukta çoklu bir e, kırık görüyorsak e, bundan şüphelenmemiz gerekir. Buna neden olabilecek tıbbi nedenleri ekarte ettikten sonra e, hem fiziksel bulgu hem sorgulama anamnez ile birlikte e, çocuğa yönelik istismardan şüphelenmeye başlarız, fiziksel istismardan. Yine e, çocukta çok sayıda, çok renkli ve çok sayıda ekimozların görülmesi farklı zamanlarda ama sürekli bir şiddete uğradığının göstergesidir. E, bu anlamda genelde istismara ait maddi lezyonlar çocuğun gözle görünmeyen yerlerindedir. Giysilerin altındadır, özel bölgelerindedir. Bu yüzden muayenelerinin hani tam olarak yapılması gerekir. Kıyafetleri çıkarılarak ve çocuğa bu izah edilerek tabii ki. E, maddi e, bazen maddi yaralanmalarda e, şiddet uygulanan aletin izini görebiliriz. Bu bir sopadır, ütüdür, maşadır. E, bu izlerin meydana getirdiği eserleri çocuğun vücudunda tespit edebiliriz. E, Bunun e, akabinde çift taraflı ve simetrik dediğimiz yaralanmalar. Örneğin e, küçük yaş grubu çocuklarında ellerin kaynar suya batırılması, hani daldırma şeklindeki bilekten ve keskin hatlı olur e, bu tür izler. E, yine simetrik kalçadaki morlukların oturtulması ya da çocuğun e, tuvalet alışkanlığı e, kazandırmak için terbiye edilmesi amacıyla e, poposunun kaynar suya batırılması gibi. Bunlar hep simetriktir. Halbuki kazaen olan şeylerde biz hani sıçramaya bağlı daha asimetrik e, izler e, görürüz. E, bu izleri gördüğümüz zaman mutlaka ve mutlaka şüphelenmemiz gerekir. Kim gördüyse, nasıl gördüyse şüphelenmemiz ve bildirmemiz gerekir. E, toplum olarak, kamu çalışanı olarak, sağlık çalışanı olarak da e, çocuğun bir istismara maruz kaldığını görmüşsek ya da şüphelenmişsek, şüpheye dair bir emare tespit etmişsek bildirim yükümlülüğümüz de bulunmaktadır. Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddelerince e, gerek toplumda yaşayanlar, gerek kamu çalışanları, en sonunda iki yüz sekseninci madde Türk Ceza Kanunu'nun sağlık çalışanları suça dair bir emare iz e, tespit ettikleri zaman bildirim yükümlülükleri bulunmaktadır.